Bugün ben ustayım. Vinçleri getirdik. Aynı zamanda paintball silahlarını getirdik yine. Şehir merkezine ineceğiz. Paintball silahları, vinçlerle çok güzel şeyler yapacağız. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Frene bir basayım mı? Uçar mı acaba aşağı? Lan oğlum!
Baba yeter vallahi yeter vallahi yeter. Yeter vallahi yeter.
Evet arkadaşlar. Dur önünüze bak, önüne bak.
Görmüyorum ki ya.
Yakaladım bunu. Arkadaşlar yine çok çılgın efsane bir videoya daha karşınızdayız. Bugün ben ustayım. Yine ustayım. Sen usta oldun çünkü örümcek adam.
Bak sol elinde de yazıyorum bak.
Sen de oldun.
Arabanı da s**erim, arkadaşını da.
Evet. Bu sineğe benziyor. Ne örümcek adamı? Bunu alın ya. Sivrisinek gibi bu ya. Evet arkadaşlar, bugün usta benim. Hepsi oldu, sıra bendeydi. Ben usta oldum. Örümcek adamlarla bugün efsane şeyler yapacağız. Vinçleri getirdik. Aynı zamanda paintball silahlarını getirdik yine. Vinç videolarını ve paintball videolarını çok sevdiğiniz için usta çırakla hepsini karıştırdık. Şehir merkezine ineceğiz. Paintball silahları, vinçlerle çok güzel şeyler yapacağız. Yalnız şunu da en başta söyleyeyim. Bugün yine size iPhone 13 veriyoruz bu videoda. Evet, iPhone 13 veriyoruz. Sadece yapmanız gereken başlıkta gördüğünüz PUBG Mobile Türkiye YouTube kanalına abone olmak. iPhone 13 kazanma şansını sen de yakala. Hiç daha fazla bekletmeden Usta Çırak serimiz başlıyor. Örümcek adamlarla gittik, terziledik dedik. Bu videoya çok özel hazırlandık. Ustalık nasıl olurmuş göreceksiniz arkadaşlar. Şu an çocuklar sırayla. Biriniz yok. Ne oldu Sinan?
O silahı bana doğrultma lütfen kör.
Tamam gel. Biriniz yukarıda halatla asılı. Önce...
Emredersin ustam.
Tamam sus lan! Ben sana emret dersem emredin.
Emredersin.
Emret demedim ki ya.
Tamam ustam.
Ha!
Ustam sen bizi soğutma bırak.
Ben kimim?
Usta!
Usta!
Ya mal sus mal deme!
Özür dilerim.
Sus! Otur! Sen nasıl sivrisinek? Evet! Bunu tak lan.
Bunu taktın mı göremiyorum ustam.
Oo, ben de çıkartırım o zaman ustam.
Tamam.
Sizin nur yüzünüzü göremeden yapamıyorum ustam ben.
Otur şuraya. Şuraya otur.
Okudum yalakası. Nur yüzüymüş.
Konuşma.
Neresi nur lan?
Öyle mi?
Aa.
Al pardon.
Ustam ben
Tamam otur dedim.
Tamam.
Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim lan?
Otur dedi.
Evet ben kimim?
Ustam.
Aynı anda ben kimim?
Usta! Ben kimim? Usta! Ben kimim?
Usta!
Usta!
Ben kimim? Usta! O çok güzel ya. Çok güzel ya. Şimdi biriniz halatla vincin uzunda asılı, elinde örümcek ağı var.
Spiderman'in.
Aferin lan sana. Kalkabilirsin sen ayağa. Oturun.
Siz oturun lan. Otur. Örümcek ağıyla alttaki kişilere, diğer örümceklere atıyor. Eğer ağ yakalanırsa paintball silahıyla mermi yiyor.
Oh.
Anlaştık mı?
Anlaştık ustam.
İlk sahneye geçiyoruz. Ondan sonra şehir merkezine ineceğiz. Videomuz başlıyor. Ya Allah bismillah, ben kimim? Usta! Ben kimim?
Usta!
Usta! Ben kimim?
Usta!
Ben kimim?
Usta!
Ben kimim?
Usta!
Sinek vızıldıyor sanki. Ben kimim?
Usta!
Anam çok iyi.
Nefes al.
Büyüyünce örümcek adam olacak abisi. İlk asılı olan kişi Mustafa Canik. Şaka yaptım. İlk kişi Mustafa Canik. Gel. Mustafa'ydı. Geç Mustafa. İlk sen asılısın. Ağa atamazsan boku yedin.
Oğlum o beni taşımaz bak.
Oğlum mu?
Ha, o ustam çok özür dilerim.
Şuna gel.
Çok soğuk çok.
Ne oldu?
Ustam o beni taşımaz çünkü 90 kiloyum, o 20 kilo. Onu ne güzel kaldırıverir havaya.
Sinan'ı mı?
He vallahi.
İkna ettin lan beni.
Adam fırladı.
Evet, Sinan kalkıyor. Sinan'ı asıyoruz. Bitti artık. Sinan'ı asıyoruz. Olay çok değişti. Aferin lan Mustafa. Bir şey yaptın ha.
Canım ustam.
Şimdi arkadaşlar paintball silahlarıyla hangi örümcek adam ağı tutturursa tutturduğu kişi mermi yiyor. Tutturamazsa kendi mermi yiyor. Buradan da çıkıyoruz çarşıya, lokantaya, evlere, hırsızlığa, örümcek adam her yere girer. Oralara gireceğiz inşallah. Sinan'ı şimdi ucunu astıktan sonra çıraklarım.
Evet.
Ben diyorum ki arabayı çalıştıralım, araba çalışır halde de böyle gezdirek Sinan'ı.
Aa, çok iyi.
Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış? Dediğim dakika başladı bütün film. Bu filmin sonunda ölmezsem iyi bir şey. Kaldırma fazla, bacağımı kertiyor. Kaldırma abi ya. İndirsin baba ya.
Lan oğlum indirse de indirmese de
Ayaklarımı kertiyor, kalkamıyorum.
İyi. Boş ver, tamam dur.
kertmesi normal.
Lan biraz ayağım
İyi misin?
Dur.
yere bassın, kertiyor.
Ayağı biraz yere bassın, indir.
İndir amına geri kalkarım.
Çertiyor ayağını, şimdi geri kaldıracağız.
Kalbimiz
İndir, şimdi geri kaldıracağız.
çok kaşınıyor ayaklarım.
Bas ayağını. Bas.
Aç hele şunu s**tim ha. Hayırdır amına koyayım ya. Dediğin lafların hepsini duydum.
Dur lan.
Dik yapma ya.
Ağam sen mal mısın? Buradan bahsetmiyorum ben. Sinan'ı hiç indirmesek, arkada böyle havada örümcek adam gibi biraz götürsek olur mu dedim. Olmaz diyor, ayaklar tutuyor. Dur diyor.
Ben burada nasıl atayım bu ağı? Yeter. Oo!
Atacaksın.
Oo! Abi yeter.
Hadi başlıyor.
İnan düştü.
Attı.
Örümcek abi.
Aa niye attın ha? İndir.
Pisliğine attı, pisliğine.
Abi kaldırtırıyorum baba ya. Anlamıyorum amına.
Tamam az bir şey bekle.
Kudum çok kertiyor kertiyor.
Bana koruma. İnmiyorsun.
Lan kertiyor kertiyor.
Tamam koyayım ya. Al şunu.
Lan gel lan buraya.
Yukarıdan kalkmışsın, lan şu kadar kalkmışsın.
Lan.
Az bir şey yukarıda duracaksın, al.
Biraz
Nefesim kesiliyor, nefesim.
Lan al da şunu çekek çekek.
Lan şunu kesiyor, kesiyor. Niye anlamıyorsun?
Tamam az.
Lan nefesimi kesiyor. Allah çarpsın kesiyor.
Kardeş in, in baba, in baba.
İn baba, indir baba.
İndir baba.
Buna kodum çocuğu anlamıyorum, bak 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 indim bak.
İndir kapat. Tamam. Tamam baba evine baba.
Bak nerede?
Direkt evine Sinan. Tamam.
Bak şuna, bak nereye mi kesiyor?
Uzatma baba, uzatma. Direkt eve. Buradan direkt eve.
aşağı indirince de aynı. Buradan ayağın kesildi mi hep aynı.
Get out! Bağırma lan milletin içinde!
Baba buradan tutuyor, tamam mı?
Sinan eve götür.
Nefesimi kesiyor.
Üstündekini çıkar Sinan eve kardeş.
Kaldır da kaldır, kaldır da kaldır, kaldır da kaldır.
Yok yok. Heh.
Ben gireyim.
Yok yok ben girerim oğlum.
Yok yok ben öyle olmaz öyle.
Dur ya bir şey. Lan oğlum aynı hesap.
Videonun başında ben gireyim.
Tamam dur ben.
Ben gireyim. Ben artık gitmesin videodan yok. Bana göre yap kardeş. Olmaz öyle. Yok Sinan gitmiyor, Sinan dursun.
Ya.
Yeter yeter mi?
He.
Gene o onun bir çıraylısı oldu ya. Yapma ya yapma Hüseyin abi. Küfredeceğim vallahi küfredeceğim.
Mamini yemezsin lan.
Ya usta!
Kaldır.
Kaldırma! Lan!
Kaldır kaldır.
Lan yok yok!
Kaldır.
Mami!
Şimdi Mustafa.
Aa!
Mustafa.
Gidiyor gidiyor!
Mustafa.
Dur! Sallama! Lan ters dönecek ters Lan yapma lan! Lan oğlum!
Aynen. Aynen.
Lan!
Dikkat et.
Lan! Atıyor!
At!
Attım!
Ya ananı avradım, ya ananı.
Beni ilgilendirmez.
Tamam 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 tamam.
Değdi. Değdi beni ilgilendirmez.
Bitti.
Bana
Tamam.
Değdi.
ne?
Sıkacağız.
Bana ne?
Tamam.
Sıkacağız.
Sinan'a geldi. Sinan'a değdi.
Aynen değdi.
Tamam.
Ona sıkacaksın.
Çünkü
Tamam tamam.
Sıkacaksın. İndir beni.
tutturamaz.
İndir.
Tutturamaz çünkü. Doğru yani.
Tamam.
İndir.
Gel.
Dur.
Tamam gel Mustafa'dan bak.
Dur. Dur.
Mustafa'dan göte bakar mısın?
Dur. Yavaş kardeş.
Sinan'a girdi. Sinan attı değdi.
Aga.
Değdi mi?
Evet.
Doğru.
Aga
Doğru.
Neydi?
tutturamaz zaten.
Değdi mi?
Ya değdisi batsın ya.
Tamam geç.
Bacaklarım yok.
Mustafa'yı soy. Mustafa'yı çıkar.
Bacaklarım yok.
Ya Allah belalarını versin. Her şey bana oluyor. Her şey bana oluyor. Sıkıldım vallahi, sıkıldım artık ya. Emekliye ayrılacağım artık. Vallahi böyle olmaz ya. Ya paintball acıtıyor abi ya. Canımı yakıyor günlerce ya. Oha.
Evet arkadaşlar şimdi Sinan kaybetti. Kaskını giydi. Tüm güvenlik önlemini aldık. Kaç kişi sıkak ustam?
Sıkıldım ustam ya.
Niye iki kişi sıkalım usta?
Ustam üç kişi nasıl sıkıyorsunuz ya?
Sana ne? Sana ne lan?
Tamam ustam.
Giden yeni silah getirtirim ha!
Tamam ustam. Süper! Süper! Bana oğlum. Yeter Vallahi yeter, vallahi yeter. Bak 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 bak.
Anam.
Sikeyim bak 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 bak.
Güzel. Lan ustayım lan.
Yeter mami, vallahi yeter, bak taş atarım.
Ne oldu?
Ya baba nasıl sıkıyorsun işte ya.
Allah Allah.
Bak elim tutmuyor benim.
Acıdı mı?
Acıdı ne kelime lan? Sen acıdı ne kelime, ne kelime.
Tamam. Aa bak şuradan vurdum bak ta ensesinden vurdum.
Tam bu. Oh, ustam gözümden yaş geldi. Nasıl acımasızsınız siz ya?
Olur öyle şeyler olur. Akıllı olacaksın.
Ustam.
Kaybettin.
Özür dilerim ustam.
Dik dur şurada, yanında dur, şurada dur.
Ustam lan. Özür dilerim, şaka yaptım.
Öyle.
Al bak ustam nasıl korudum seni?
Ver onu.
Seni nasıl korudum?
Tutun onu.
Şimdi
Ustam yeter ustam, vallahi yeter. Vallahi yeter ustam. Canım yanıyor ustam vallahi. Meğerimden bak, aa bak burandan.
Tamam tamam. Arkadaşlar ben nasıl bir ustayım?
harika bir ustasın.
Harika bir ustasın. Nasıl bir ustayım?
Mükemmel bir ustasın.
Tamam, nasıl bir ustayım?
Bu çocuğu harika. Allah'ım çok iyi.
Bana mı dedin?
Hayır Sinan'a. Sinan'a.
Size de duymadım.
Şimdi arabaya biniyorsunuz. Ustalık yeni.
Şunların ağzına sıçacak mısınız ustam?
Sus! Cümlemi kesme.
Tamam ustam.
Sen sus, ben konuşacağım, tamam mı? Sus.
Şuramı siler misiniz ustam bize zahmet?
Ay. Anacığım hala kokuyor. Her neyse, şimdi yeni başlıyoruz. İlkti bu. Örümcek adam başka neler yapar? Nerelerden uçar, nerelerden atlar, hepsini yaşatacağız size. PUBG Mobile Türkiye YouTube kanalına abone olursan iPhone 13 senin olabilir. Abone olmayı unutma. iPhone 13 senin olsun. Şimdi ustalığın devamı geliyor. Bak şunları görüyor musun? Sinan hala götünü tutuyor bak. Götünü tutuyor. Bak hala götünü tutuyor.
Ya şişlerler böyle adamı.
Arkadaşlar şu an yeni cezanın çekileceği yere geldik. Burada Örümcek Adam modu, Spider-Man modu PUBG Mobile'e de gelmiş. Şimdi hep birlikte PUBG Mobile'e oynayacağız. En kötü performans olanı şu an ceza çekeceğimiz bölüme geldik. Burada cezasını çektireceğiz. Şimdi oyuna giriyoruz. Oyun başlıyor. Başladı. Oy.
Aa.
Çok iyi değil mi? Oo.
Bak ben ne hareketler yapıyorum görüyor musun? Siz yapıyor musunuz?
O sendensin gerizekalı. O normal.
Hepsi.
Çok güzel yapıyor ha. Oy vallahi buldum.
Nerede buldunuz lan?
I. Vallahi buldum.
Bunu veriyor musun ustam?
Ustam neredesiniz?
Oo, AKM'de var.
Oy nereye çıktı?
Vallahi vurdum.
Evet ustam.
Ne? Ne sıkıyor Sinan?
Yavaşlatıcı ustam. Düşmanı etkisiz hale getiriyor.
Siz bulamadınız örümcek ağı.
Ben adam vurdum.
İkinizden birine bir şey yapacağım.
Ben adam vurdum.
Fark etmez.
Ben de vurdum.
Örümcek ağı önemli olan örümcek ağı burada.
Ben iki tane adam vurdum.
Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. iPhone 13 sizlerden birinin olabilir. Abone olmayı unutmayın. Şimdi cezaya geçiyor. Evet arkadaşlar şu an otobandayız. Türk usulü örümcek adam şimdi ağ atarak otostop çekecek. Lan tamam ustam de.
Tamam usta ben.
Geç lan.
Oğlum adamlar durur mu lan?
Gözünü kapat ortaya atla. Hadi örümcek adam.
Balık böyle olur. Otostop çektirip orospu yapacağım. Ben örümcek adam mı orospu yapacağım.
Nereye?
Şimdi sen örümcek adam olduğun için ne yapacaksın biliyor musun? Ellerin tırnakların olduğu için arabanın önünde gidiyor, gel.
Nereye?
Devam et. Yap. Evet, örümcek adam dediğin böyle olur. Ustayım ben, şerefsiz, hadi bak. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Frene bir basayım mı? Uçar mı acaba aşağı? Elleri gerçekten iyi mi acaba? Tamam lan. Tamam gel bin, acıdım. Donmuştuk amına bu soğukta. Hava -2 derece. Bin hadi bin.
Ustam nereden bineceğim?
Oradan. Bin sen örümcek. Ben ne dersem onu yapacağım.
Ustam sen harika bir ustasın.
Ay sağ ol.
Mükemmel şeyler yaptın ustam.
He?
Normalde daha fazla giderdim ama çok soğuk hava. Ağım donmuş uçları. Gitmedi, yoksa tutunacaktım.
Espri güzeldi.
Ustam ya ben bu espri yapıyorsam senin sayende.
Demek ne demek, aferin beni böyle.
Senin sayende ustam.
Şimdi o Sinan'la Mustafa Cani var ya.
Evet ustam.
Bak onları şimdi arkada arabayla uzaktan geliyorlar. Sırf yeter ki zaman geçsin de ustalığı bitsin diye terinden kan alacağım şimdi.
Evet ustam, çok iyi yaparsın.
Arkadaşlar beni iyi dinliyorsunuz değil mi?
Evet.
Dinliyoruz ustam.
Ben size bant aldım. Yolda tanımadığımız bir adamı ben kimi gösterirsem ağ attığım anda adamı bantlayıp direkt arabaya atıyorum.
Bantlayacağız mı?
Oğlum sen salak mısın?
Oğlum adam şikayet eder lan.
Mal mısın ustam? Değil de olmaz.
Başka yere gider bu ustam.
Yok yok.
Kardeşim siz de usta olduğunuzda ne derseniz ben onu yaparım.
Tamam.
Ben bunu istiyorum.
Sana da zarar, kanala zarar.
Adama bir emanetle geldi.
Seni ilgilendirmez.
Bak cezaevlerinde çürürsün.
Tamam ilgilendirmez seni.
Tamam bunu sen kabul ediyor musun?
Ben ediyorum. Ben kabul ediyorum.
Tamam.
Ben ustayım. Böyle böyle video.
Tamam ben de kabul ediyorum.
<laughs>
Şimdi takın maskelerinizi.
Ustam bak burası Adana, emanetsiz gezen yok.
Çocuğu gösterdiğimiz anda şunu attım dediğim anda açıp gidip bantlayıp arabaya atıyorsunuz. Tamam mı?
Hadi bakayım.
Tamam. Şimdi A atacağım birine.
Ama çok eğlenceli olur.
Ustalık böyle edeceğim. Şimdi örümcek adamlarım hemen bantlayıp arabaya atacak. Ya nasıl bir ustayım? Söyleyin bakalım.
Çok süper.
Çok harika bir ustasın.
Teşekkür ederim. Öp bana örümcek adam elimi.
Ustam.
Öp. Öp. Allah kahretsin. Hiç boya sokacağım. Seni unuttum ya. Seni unuttum. Süt oğlan. Güzel atıyorum. Aa şu çocuk. Gizli alın lan onu. Gizli alın.
Ya siktir. Ya boş ver hareketler yapma. Lan oğlum bak. Harbi bak işim gücüm var ha.
Tut tut bacaklardan tut bacaklardan. Bacaklardan tut bacaklardan.
Bantla bantla bantla.
Bantla.
Atlayamıyor ki, bacaklarını ayırıyor. Güzel bil. Lan isim verme demedim mi sana?
Sen demek benim kız arkadaşıma şey yaparsın ha? Lan hadi seni de.
İsim vermeyin.
Bindik arabaya. Bindik arabaya. Mustafa hadi Mustafa.
Öyle midir, öyle midir, öyle midir?
Oğlum kapı kapı. Lan ne yapıyorsun oğlum? Dön güzel.
Kanka gerçekten.
Gördünüz mü çocuğun telefonu kırılmış a**ına koyayım, içeri sokamadınız çocuğu. Niye?
Lan kolu da kırılırdı buraya o çocuğu zorla soksak ya.
Orada ayaklarından tutsanız.
Senin amacın o çocuğu içeri sokmak zaten. Ben ustayım.
Tamam da insanlara zarar vermememiz lazım ama.
Ben ustayım ya. Zarar vermiyor ki, kaçırıyor ya.
Olur mu canım, onu içeri zorla soksak o çocuğun bir yeri inciyecek.
Kanka ayaklarından tutsanız ben onu al dedim. Şöyle zaten omuzdan yakaladım.
Evet. Bir tane daha vallahi Yücel'deki performansı sen veya Sinan ikiniz de bir olsanız la abi içerideydi adam. Kafanı önüne, önüne, önüne. Oğlum siz salak mısınız? Bir tane adamı bantlayıp arabaya nasıl atamaz?
Evet ustam.
Özür dilerim usta.
Özür dilerim ustam.
Özür dilerim ustam.
Bağırma. Bağırma.
Güzel, hoşuma gitti sanki. Aferin. Şimdi.
Ustam hastayım usta.
Sinan yine hasta ustam.
Bak.
Ne diyorsunuz bu duruma?
Sinan gene mi hasta?
Ustam gözünüzü seveyim. Düzgün video çekmiyor ki, hep rüzgarlar var. Hep yağmurlar.
Kendine gel lan. Kendine gel. Kendine gel lan. Kendine gel. Elini indir. Düzgün dur. Sizin kadar geri zekalı bir çırak görmedim ben.
Evet ustam.
Benden üçünüz de bağırmadan özür dilerim ustam deyin.
Özür dilerim ustam.
Özür dilerim ustam.
Bakın yemin ederim sizi çırılçıplak eder şehir merkezinde koştururum.
Yaparsın ustam.
Yapar.
Tamam mı?
Seseme ait. Hadi başlayın bak.
Sizin gibi aptal çıraklara başka bir görev vereceğim. Bunu gerçekleştirmeniz için şimdi bekleyin. Size bir video izleteceğim. Gel buraya. Şimdi.
Bir şey söyleyeceğim. Kanki ben evliyim. Salak mısın oğlum?
Tamam. Şurada dur lan.
Allah herkese bir
Ben olmayayım. Hepimiz evliyiz pardon. Kamera için söylemedim mi?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bak, bak Allah rızası için.
Bu dedi, ben demedim ustam.
Bak Allah rızası için ben izin vermeden konuşma bak. Koydum muydu yere sererim. Duydun mu?
Duydum ustam.
Hiçbir dediğimi yapamıyorsunuz zaten. Bak koydum muydu yere sererim. Sen Spiderman gibi sen güçlü kaslı bir erkeksin.
Evet.
Ters bir şekilde ağaçta fışt gelip indin ya böyle ters. Spiderman'sin sen. Güçlü olduğun için sana bak çok güzel bir rol veriyorum.
Evet. Evet. Evet.
Sen Spiderman'in kız arkadaşısın. Bunun az bir şey açıp
Al! Al bunu!
Ustam ben niye kızarım?
Öpecekmiş.
bir dakika gel buraya.
Yapmıyorum.
Gel şuraya gel.
Yapmıyorum.
Tamam bir dakika gel.
Hayır yapmıyorum abi.
Tamam gel şuraya.
Oğlum ben bunu nasıl öpeceğim?
Siz usta çırak olduğunuzda bir dediğinizi iki ettim mi?
Evet yapıyor. Yapmıyorum. O ne yapıyorsunuz falan.
Sonunda yapıyorum. Sonunda ne kadar itiraz etsen de yapıyorum.
Ama oğlum bu nasıl beni öpecek?
Bir şey söyleyeceğim. Sinan bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyorum biliyor musun?
Anından öpüyorum ustam.
Ne yapıyorum biliyor musun? Alnından öp. Tamam dudağından öpme. Alnından öp. Ama gel sana bir şey söyleyeceğim. Önce o zehirli ağız kokunla tam burnuna ediyorsun.
Tamam ustam.
Onu zehirliyorsun. Sonra öpüyorsun, tamam mı? Onu zehirle.
Etkisiz hale geldi zaten ustam.
Aynen. Aynen.
Tamam.
Aynen. Şuradan bile kok. Tamam geç Sinan.
Sen benim hayatımı kurtaran adam. Sen Spiderman'imsin. Aşkım. Ay öldü. Herhalde cazibeme dayanamadım.
Ay oğlum niye üflüyorsun ağzıma ya?
<laughs> Cazibeme dayanamadım.
Aferin sana aşk adamı. Çok iyiydin Yücel. Çok iyiydin. Bir tur daha mı yapsak acaba bunu?
Bu arkadaş hastanelik oldu bir tık.
Oğlum vallahi bu ne yiyor ne içiyor ya?
Spider-Man'i zehirli sevgilisi kurtardı. Görevi başarıyla tamamlandı. Spider-Man'in en sevdiğim bölümü oydu. Bunları gerçekleştirmek istedim çıraklarımın üstünde. Çıraklarımın şu an son bir görevi kaldı. Gideceğiz, son görevinizi de yerine getireceksiniz Spider-Man'ler. Ondan sonra göreviniz bitiyor. Herkes evine gidebilir. Usta çırak görevi de bitmiş oluyor. Hiç Söyle.
Bir şey sorabilir miyim usta? Hani usta çırak saat 17'ye kadardı? Şu an saat kaç?
Ama sen de şunun farkındasın. Saat 17'de zaten video başladı.
Ama yani niye bugüne bir gün?
O zaman 17'de video başlasın, 17.01'de görevim bitsin. Öyle şey olur mu?
Ama yani fazla ustalık yapıyorsun gibi geliyor bana.
Önceki.
Bana öyle geldi.
Lan nasıl fazla ustalık yapabilirim? Diyorum ki 7'de başladık, gece 12'ye geliyor.
Haklı.
Bitirdik. Oradaki hangi görev yaptın? Adamı mı kaçırdın?
Apartman.
Arabanın üzerine gittim. 70-80 kilometre hızla gittim.
Ya sus be. Arkadaşlar son bir görevlerin kaldı. Bitiyor. Ondan sonra hepiniz evinize geçebilirsiniz.
Söyleyeceğim bak.
Hazır mısınız?
Yapma.
Hazır.
Gerçekten benlik bir şey yok.
Usta.
Hazır usta.
Bu çocuklar hasta olur.
Ben ustayım. Sus. Şimdi arkadaşlar Sinan sen kazandın. Çık kenara. Sen ne sen?
Hatırlıyor musun beni havaya kadar kaldırmıştı.
Agam Sinan'ın pusu videosunda ne oldu?
Beni bağlayıp değil mi ustam?
He. Bana da birçok şey oldu. Sen ne oldun?
Sana ne oldu?
Yalaka.
Sana ne olduğunu söyler misin usta?
Sana ne lan? Ben şu an ustayım. Sus. Yalaka. Ne oldu şimdi? Sen yalakasın. Sinan da yalakaydın. Bana da yalakalık yapmam. Yapsana.
Yapmıyor.
Yemez ki oğlum zaten. Yapsan ne olur?
Olan oldu zaten. Bu saat ne yalakalık yapacak?
Şu an seni bu soğuk havada, hava kaç derece göstereyim.
O hasta olur hasta.
Bekle sus lan. 1 derece. Hava durumunu gördünüz arkadaşlar. Ne kadar yalak olsam da Sinan'ın videosunda sana bir bok olmadığı için seni de affettim lan. Affetmedim. Sen de böyle bir tuhaf bakıyorsun.
Ustam, ustam.
Bana bir tuhaf bakıyorsun.
Tamam, havalara kadar kim çıktı? Ha?
O ne var ki onda ya?
Ne? Ölüyordum.
İnandım sana Mustafa. İnandım.
İnandı bana ustam Yücel.
<laughs> Evet inandım.
Beni de çıkarsın Mustafa Yıka. Bir daha çıkart beni.
Sana inandım.
Teşekkür ederim ustam.
Çık sen. Şimdi sen boku yedin. Seni şimdi araba yıkıyor gibi.
Altında hiçbir şey yok.
Araba yıkıyor gibi yıkayacağım.
Vallahi alt.
Şu an içinde kalın bir şey var zannedeceksiniz. Götüne kadar arkadaşlar şu an hiçbir şey yok altında. Şimdi örümcek adam maskeni giyebilirsin.
2 lira bir köpük bir şey mi yoksa cila var mı?
Tamam. Yok 2 2 2 2 cila da olsun. Olsun mu cila?
Tamam al ustam.
Sen örümcek adam olsun mu cila?
Göremiyorum şu an.
Şimdi arkadaşlar pasta cilasına kadar her şeyini vuruyoruz. Başlıyor arkadaşlar videomuz. Sen yalaka bir''sin ama senin ustan bu kez yalakalığına kanmadı. Boku yedin ve sen de düşünüyorsun burada. Biraz önce Sinan seni öptü ya, onun kurtulması lazım. O yüzden.
Yok düşünme, ben kurtuldum ondan öksürerek.
Yok. Bu sırada arkadaşlar tekrar söylüyorum. PUBG Mobile kanalına abone olun. Abone olduktan sonra iPhone 13 Kazanma, telefon kazanma şansı sizin olsun. Seviyorum sizi. Başlıyoruz. He?
Çok soğuk. Çok soğuk çok.
He? Tamam sonra arkana da vurayım, beline de vurayım.
Ay kafam.
Dur. Tamam tut, yüzünü arkadaş. Tamam, yıkandın örümcek adam, dur. Bitti, bitti, bitti.
Aa, çok soğuk.
İçeri koş içeri.
Çok iyisin be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Canım ustam.
<laughs> Çok bakalım, hadi gel bakalım.
Yok hayır.
Tamam gel gel şaka yap. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like yapmayı unutmayın. Usta Çırak serilerin devamını gelmesini istiyorsanız 200 bin like'a 8, 9, 10. serilerini çekebiliriz arkadaşlar.
Ben en son usta ben kaldım.
Hayır, ben değil. Tamam.
Ben bir kere usta oldum.
Dediğimiz gibi iPhone 13 telefon sizlerden birinde olabilir. Yapmanız gereken sadece başlıktaki PUBG Mobile Türkiye kanalına abone olmak. Sizleri seviyoruz. Selametle kalın. 200 bin like'a Usta Çırak'ın yeni serisi geliyor. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Sen git, sen eve git.
Gel. Çok üşüdün mü?
Kanka ben gideyim, vallahi gideyim bak.
Ha?
Gideyim ben gerçekten çok.
Tamam git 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 sen git. Geçmiş olsun kanki. En sonunda kanki ben gideyim ama dedin ama uslandım ben senin. Ayıp ettin neyse. Onu görmezden gelebilirim. Videomuz bitti. Mustafa sana ben bir şey yapmadım. Benim usta çırakla bana bir şey yaparsan ağzına sıçarım.
Ben usta olayım da aklıma bir şey geldi.
İnşallah kötü bir şey yapan ben seni bir dahakine inşallah affetmem. Ağzına sıçarım.